Herkese merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda kurabiye de var. Değişiklik olsun diye. Merhaba. Bugün onunla video çekeceğiz ve sizce ne videosu çekiyoruz? Ben sizi düşündürtmeden hemen videosuna geçelim. Evet, videomuzun konusu bu. Bizde, pardon kurabiye. Önemli değil. Bizden büyük bir slime. Evet, bizden büyük. Çok büyük ama olsun. Şimdi bunu açacağız. O zaman LPS Hayal TV'ye bağlanalım. Çünkü çok heyecanlıyım. İlk defa böyle topçuklu slime açacağım. Şöyle gösterelim, topçuklu. Ve rengi çok güzel kart kabında. Hadi artık LPS Hayal TV'ye bağlanalım. Aynen arkadaşlar, bağlanalım artık. Ay, göremiyorsunuz değil mi bizim? Görünmez olduk. Hadi bağlanalım. LPS Hayal TV, LPS Hayal TV. Buradayım, buradayım. Sakin olun. Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu slime'ı açacağız. Şöyle açma yerinden açıyoruz. İlk defa, yani ikinci defa slime açıyorum derken açtım. Şu kısmı topçukları duruyor burada ama olsun. Şimdi bunu oynamamız vakti. Önce elimi koymak istiyorum. Çok güzel. Bayağı güzel bu arada. Şimdi bunu çıkarmak istiyorum. Ay çok güzel. <laughs> Şuna bakın. Wow. Bayağı güzel bu arada. Çok eğlenceli. Şu topçukları da almak istiyorum. Çünkü neden olmasın? Ya ben yapacağım. Tamam hadi. Küçük topçuklar. Ama bu arada biz de oynayacağız. LPS Hayal TV haberin olsun. Tamam oynarsınız. Sabırlı olun birazcık. Tamam hallettim. Wow. Çok güzelmiş kıvamı. Ben de bakacağım. Ben de boşuna mı bu videoya geldim? Wow. İşte bu slime'ın dokusu için ben bu videoya geldim bir kere. Yoksa gelmeyecek miyim? Yok vallahi dinlenecektim. Evimde dinlenecektim ama slime'ı duyunca geldim. Çünkü ilk defa slime diye bir şey olduğunu öğrendim. O yüzden merak ettim geldim. Slime'ı da bilmiyordum da. LPS Hayal TV biz konuşurken orada oynuyor. Ne yapayım? Çok güzelmiş bu arada. Dokusu da çok güzel. Wow. <laughs> Neyse artık videoyu kapatalım. Doya doya oynasın LPS Hayal TV. Galiba düşkün. Görüşürüz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Ya ben de söyleyeceğim, tamam. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Beğendiyseniz kesinlikle beğenin. Görüşürüz. Görüşürüz.